Ayas Paşa'nın böyle bir işte parmağı olamaz hünkârım.
Ben de ihtimal vermiyorum. Lakin ummadık taş baş yarar derler.
Behram Paşa hakkında ne diyorsunuz?
Gayet mümkün. Hünkârım müsaade buyurursanız bu mevzuyla bizzat alakadar olmak isterim.
Sen bilirsin. Lakin ihtiyatı elden bırakma.
Hünkârım, Aybige Hatun'u karşılamak üzere yola çıkmam icap ediyor.
Tamam, çekilebilirsin. İbrahim Paşa, terasa çıkalım. Validem bana bir şeyler anlattı Hürrem'le alakalı. Ressam Leo ile aralarında ne geçti? Bana ne biliyorsan anlat.
Bağışlayın hünkârım, lakin neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Validem bana ihanet edildiğini düşünüyor. Sen de buna şahitmişsin.
Asla. Mümkün mü bu? Kimin adına düşmüş? Ve dahi ben böyle bir şeye şahit olsam sessiz kalır mıyım hünkârım?
Anlaşılan o ki Hürrem'i gözümden düşürmek için düzenlenmiş çirkin bir oyun bu. Malum. Validem nikahı içine sindiremedi. Aybige Hatun.
Hünkârım, bağışlayın, engel olamadım.
Tamam Malkoçoğlu.
Hünkârım, siz bir cihan sultanı ve büyük bir savaşçısınız. Önünüzde hürmetle eğiliyorum. Keşke ben de sizinle birlikte seferlere katılabilsem. Ne büyük bir şeref olurdu.
Nasılsın Aybige Hatun? Buradaki hayatından memnun musun?
Hiç iyi değilim hünkârım. Ailemin bana çok ihtiyacı var. Kırım'a onların yanına dönmek istiyorum derhal.
İşte bu yüzden getirttik seni zaten.
Hünkârım, orada büyük ve tehlikeli bir taht kavgası sürerken benim burada huzurla uyumamı beklemeyin.
Kırım'da olanları yakinen takip ediyorum. Ailenin emniyeti için de gereken her şeyi yaparım. Lakin sen benim gözümün önünden hiçbir yere ayrılmayacaksın.
Şimdi dairene dön. Uzun bir süre seni burada misafir edeceğiz.